Çok rahat çekiliyor.
Erol Türkekul, Silivri Okçuluk ve Gençlik ve Spor Kulübü'nün antrenörüyüm. Tuzla Belediyesi'ne özellikle teşekkür ediyoruz. Güzel bir saha, güzel bir havada, güzel bir organizasyonla bizi burada ağırladılar. Güzel bir yarışma oldu. Hem sporcularımız hem de antrenörümüz için bence güzel bir havada, güzel bir yarışma gerçekleşti.
Ben Hümeyra Aydeniz Balaban, Okçular Vakfı antrenörlerindenim. Bugün burada Tuzla Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu etkinliğe katıldık. İlk defa burada böyle bir etkinlik yapıldı okçulukla alakalı. Her şey güzel. Biz de derecelerimizi aldık. Mutluyuz.